Düşüreni düştüğünü kesemedim ya. Bir canı kaldı.
Düşürenin düştüğünü <laughs> bir paraşüt geliyor abi. Ee, şunu alalım. Beyler bayanlar selamlar. Tekrardan hangarlara iniyoruz. Geleniniz var mı? Hemen bakalım. Oo, dolu dolu abi geliyorlar. Bayağı kişi geliyor. Ee, şuradan iyi. Mavisini bulmamız güzel oldu. Bayağı seri atıyor bu silah. Şuradan da bir kara alıp yan tarafı şuradan kessek. Aynen. Abi adam hareketsiz kaldı ya en başta. Bu olmayacak. Ben içiyorum öyleyse. Gidiyorum beyler.
Temiz burası.
Yok. Abi solda bir tane leş var. İşaretledim yerine. Büyük ihtimalle e, dibimizdeki hangarlardan bir tanesinde.
Şurada da açıldı.
Oh, tamam, oraya bir cover'la oynayalım. Bence bu hangarda bulacağım derken evet karşımda bir tanesini düşürdüm.
Dedim.
Bir kişi daha var. Koşuyorum abi.
Arkaya geçti ya.
Bitirme, bitirme geldim, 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 geldim.
Çok low. Şurada. Helal.
Oh, kurtardık. Ee,
Şu pink olmasa da alacağım da.
ya bırak, bırak ya. Hemen pinge laf atmalar. Şimdi ne yapalım? Ben sana zırt attım.
Var bende.
Olsun dursun sen de ya, tutarız. Hop, önümde adam var.
Geliyor.
Tamam, düşürdüm bunu. Cover'a geçiyorum abi. Mermi değiştireceğim.
Geldim. Paraşütlü adam geldi.
Tamam, kill'i yazdım ben
Vibe.
Paraşütlü düştü.
de. Wipe wipe.
Paraşütlü düştü.
Wipe. Temiz. En son burada Lada çağırmışlardı. Onları basıyoruz.
Yes.
Y'yi basıyorum. Ee, gördünüz.
Ee, bizi görür ama ya o sanki. Yok, öbür tarafa gitti tam.
Aa, bunlar
Biri bize yakın. O güzel.
Desail'sa hemen yavaş yavaş bitirelim.
Başka yöne yöneldi. Bekle bekle. Biz de bu taraftan çıkalım.
Tamam abi, Desail'sayım zaten. Sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam.
Sanki bizim tarafa bakan biri var ama.
Evet.
Karşıma geliyor abi.
Desenles var.
Ah, Grau'yu seçmiştim.
Bak.
Tekrardan diğerini seçtim. Aa, solda da birisi varmış. Şu arkadan darlamasın bizi. Onu bir düşürelim. Sonra şuna odaklanalım.
Solumuzdakini vur. Solumuzdakini vur.
Tamam, buradakini abi şey yaptım. Dibinizde adam. Zırhını kırdım. Burada bir tane daha varmış. Tamam, bunlar wipe.
Süpersin.
Yok, altımızda.
Ee, bizim bounty nerede abi?
Zaten dört kişi gözüküyordu.
Ee, ne yapalım? Gidelim atlayalım aşağıya. Alalım abi. Orada da salak gibi silah değiştirdim bu arada ya. Zaten Grau'yu seçmiştim. Bir daha tekrardan Akimbo'ya dönmek zorunda kaldım. Hop, altımda ses geldi. Tamamdır. Bu da bitti.
Bir tane de burada var.
Ee, tamam. Onlar ne yapıyor?
Direkt bu binaya çıkalım bence. Ne diyorsunuz?
Binaya çıkıp hmm, ben shop'a basıyorum direkt. Shop'a gidiyor bunlar direkt. Akimbo'yla ne yapacağım ben abi? Akimbo'yla bam bam güm.
Hmm.
Adamlar karşımda. Yaklaşıyorum. Hatta bir tane sabit duruyor. Onu bir düşürelim. Onu bir alalım. Diğerini de basalım derken killimizi çalsınlar. Aa, bunların diğer arkadaşı vardı. Onu da aldın herhalde.
Light'ladılar.
Abi airspace too crowded. Hava sahası çok kalabalık diyor.
Kaçıyorlar.
Aynı aynı anda iki tane saldırı yapamıyorsun.
Kaçıyorlar.
Haberiniz olsun.
Şurada.
Neredeler?
Kaçıyorlar.
İyi. Gidelim arkalarından. Yapacak bir şey yok. Orada da daha sonradan da...
Oraya mı kaçıyorlar?
Evet evet yüz otuz iki metre bak.
Yok yok, ben orayı işaretledim. Orada adam olacak.
Da onlar nereye kaçıyor?
Peki bize bakıyor.
Gelmeyecekler mi?
Armor yok.
Bunların koşu yoluna bir airstrike atalım.
Mavi armor yedi.
Biz de sağından itelim. Sağdan arkalayalım. Nasıl fikir? Ee, şu an göremiyorum abi.
Oo, tek yedim bir yerden ya.
Nereden verdi?
İyi misin abi?
Şu taraftan yedim ama.
Kendini kaldır.
Bir tanesini gördüm ben.
Bir nak. Yanımda var. Yanımda. Yanımda. Yukarıda.
Onu şurada. Aa, aa, arkadaki arkadaki.
Şurada şurada. İşaretimde.
Abi kaç. Kaç gıdım kaldı aşağıya. Oh. Tamam, buradan vuramaz bizi. Bir kendimizi şey yapalım. Abi siz iyisinizdir umarım.
Aga be. Hacı burada.
Abi bizi kesen var bir tane.
Kim o eceline susamış? Gördüm, gördüm, gördüm. Ee, şöyle hareketli bir şekilde arkaya geçip
Dışarıda.
Düştü o.
tarayalım. Hı.
Bir kişi değil o.
Hı hı.
Yaklaşıyorum abi. İttirelim.
Diğeri armor yedi içeride.
Hem alan sınırı da bizde. Alan sınırını itmek zorunda kalacaklar. Oradan da rahat rahat killimizi alırız.
Şuradan sıkan var bir tane. Şuradan.
Ee, abi adam <laughs> üst
İşaretleyemiyorum.
Bir kişi var.
katta. <laughs> Birbirimize bakışıyoruz şu anda. Onun arkadaşları bitti.
Bunun üst katında mı?
Ne yapalım biliyor musun? Arkasından girelim bunun. Adam üst katta. Üst katımda hala. Oraya.
Gördüm, bekle.
Tamam, bekliyorum.
Şimdi başla. Armoru yok.
Hop. Eline sağlık. Tertemiz oldu valla. Ee, biraz önce gördüklerim abi bu bu tarafa doğru itecekler ya.
Ee, çok uzak.
Benzin istasyonuna doğru adamlar vardı.
İçeri girdiler.
Alana girmek için net bu tarafa gelecekler.
O, o, evet evet.
Gördüm hatta ileride sıktım. Ee, ne yapalım? İtelim.
Bakıyorum bakıyorum. Ee, çok uzakta şey kesiyor. Sniper.
Aracın yanında bir tanesi abi galiba. Evet. Şuradan sağdan gidelim. Daha farklı bir açımız olsun. Geniş açıdan bakalım, farklı açılardan. Neredesiniz?
Orada bir yerde olmalı.
Hop, kayanın arkası gördüm. Birini düşürdüm abi. Diğeri hala aracın yanında. Aracın dibinde adam. Zırhını aldım. Aa, gitme işte ya.
Hı. E onu bırakacak mıyız?
Değil mi?
Şuradaki killimi aldım.
Yok gitmedi.
Gitmemiş aynen. Onu bırakmayalım.
Kaldı orada.
O ne yapacak? Ne yapacak? Arkadaşını kaldıracak. Kırmızı fişeği gördünüz.
Şimdi kaçamaz.
Fazladan fazladan kill getirdi bize. Teşekkür ederiz.
Ha ben de
Ben binaya çıkıyorum abi. Üst kata on dört metre önümde adam bu arada. Diğer girişte mi üst kata mı kaçtı?
Arkadaşı indi.
Ne olur ne olmaz bir üst katı kontrol edelim.
düştü. İçeri girdi, içeri girdi, içeri girdi.
İçeri mi?
Kapıdan içeri girdi. Şuradan içeri girdi.
Hop arkamdan gelecek öyleyse bu. Şöyle alalım. Tamamdır. Wipe.
Güzel. Yukarıda başka adam olmasın da.
Ya yukarıda başka adam olamaz.
Ta
<laughs> Zaten sınırda koşuyoruz. Yani oradaki adam üç saniye beş saniye içinde ölüyor zaten.
nasıl koşuyorsa it gibi koş.
Hop. Burada adam bu arada.
Geldim, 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 geldim.
Şunu bitirdim. Geriye kaçtım abi. Bir cover alayım. Aa, aa.
Teksin Ozan.
Tamamdır abi. En son neyse yere basalım, emin olalım ya.
Aa benim önümde biri var.
Benim de önümde gözüküyor.
Gördüm gördüm.
Sağa doğru kaçıyor hatta.
Arkasına geçti.
Adam atladı lan.
Armor yedi, bak burada gidiyor.
Gördüm onu. Bir tane daha var.
Tamam, teki wipe oldu.
Siz iyisiniz değil mi orada abi? Neyse ben sizin tarafa doğru bakayım.
Atladı mı? Şu işaretimde bak.
Tamam ben ben de bakıyorum abi.
Gördünüz adamı.
Evet, turuncu da mı?
Aa, sağ köşede abi. Sağ yukarıda, sağ yukarıda işaret attım.
Evet tepe kesiyor.
İşaretimde adam.
Tamam, tepe düştü. Düşüreni düştüğünü kesemedim ya. Bir canı bırak.
Düşürenin düştüğünü <laughs> bir paraşüt geliyor abi. Ee, şunu alalım. Haydi. Tamamdır. Aldım ben o kili.
Yukarıdaki düştü tepe.
Vaa diye ölmesi yok mu bize?
Tamam. Bitirdim.
Vaa.
Bitirdin onu herhalde.
Bitirdim.
Bizi bir...
Benim düşürdüğümü bitirmedim galiba ya.
Um, abi ben şu bounty'yi alayım size de.
Senin
Bir bakın.
Orada orada. Orada o adam orada.
Bak aynen. Siz onu karşılayın. Ondan sonra benim bu taraftakilerle ilgileniriz.
Koşmak zorunda. Tutuyorum.
Abi o hı, iyi tamam.
Gaza öldü o.
Garanti oynayalım ya. Hadi ben geçiyorum abi. O tarafa doğru.
Şurada gördüm bir tane. Sıkıyorum.
Tamam. Hop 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 onu
Evet.
Ee, şu an görüşüm yok.
kaçırmak istemiyorum. Ah zırhını aldım. E artık artık ittirme vakti geldi.
Düş.
Çok bekledik bile. Bak o oraya atmış.
Buradan bir deneyim de belki girer diye. Ozan on üç kişi var Ozan.
Tamam tamam abi. Ka- şunu alayım. Cover'lı oynayacağım. Bu sola kaçmış olamaz.
Şurada adam kaldı.
Sağda.
Beyler.
Tamam. Bu bir.
Ee, Ozan sen koş, biz pozisyon almaya bakalım.
Tamamdır. Abi şimdi soldan atarsam olmaz.
Save yok, sağa verdi.
Sağ tarafa geçeyim ki cover'ım olsun.
Köprünün altı.
Yoksa çok alan açık alanda olacağım.
Köprü altı var ya.
Abi birisini de kaldırmışlar bu arada köprü altında.
Ee, şurada var.
Köprünün üstü.
Köprüye çıktılar.
Ah atmayın abi. Heh.
Yerim çok kötü ya.
Yani köprünün altına atladılar yine.
Köprünün
Şey yaptım.
Soldan bana sıkanlara bir bakalım.
Bayağı damage.
Hop birisi burada.
ben sana gelirim Ozan ama buradan çıkamayabilir.
Yok yok ben iyiyim abi. Bir, burada cover'ım çok iyi benim. Bir tanesini aldım hatta.
Sen orayı tut istiyorsan.
Ee, ikincisi de şu an bitti. Başka kalmadı.
Aşağıda.
Köprü üstü var mı?
Yok, köprü üstü yok gibi abi.
Köprü üstü yok. Köprü altı var.
Köprü altında solda bir grup var.
Bir kö köprü üstü var mı?
Yok yok yok. Köprü üstü yok.
Üstümüze alan.
İtelim şunları artık. Sağdan atış sesi siz miydiniz o? Şöyle şurayı bir keselim bakalım abi. Ta köprünün en ucunda var. İşaretledim size.
Geldim geldim geldim.
Sol alttan cover'lı oynayalım.
Armoru yok.
Şurada bir tane varmış. Şunu bir düşürdük.
Koşmak zorundalar, koşmak.
İkinciyi de düşürdük. Tamamdır. Abi bir tane kaldı. Bir takım kaldı. İttiriyorum. Hop, o da karşıma geldi. Grayla şunu bir temizledik mi? Tertemiz win. Pırıl pırıl.
Ne oldu lan?
Bitti oyun abi. <laughs> Aldım hepsini. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Evet, güncelleme sonrasında eski bir video attım. Güncelleme öncesi video attım. Çünkü sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Most Wanted mı daha iyi oldu yoksa Bounty görevleri mi daha iyiydi? Bana sorarsanız aslında Bounty daha iyiydi. Bounty kalabilirdi ama üçüncü bir seçenek var. Ne olabilirdi? Hem Bounty hem Most Wanted. İkisi bir yerde olsaydı aslında çok güzel olabilirdi. Çok daha güzel sinerji yakalayabilirdi. Düşünsenize, hem kafanıza taç alıyorsunuz Most Wanted'dan hem de Bounty'de birilerini kovalıyorsunuz. Çok güzel olabilirdi ama Infinity Ward, Activision nedense bir yenilik getirdiğinde ötekisini atıyor. Tamam, biz bunu getirdik, diğeri gitsin. Kesin ileride hatta duo gelince squad'ı vesaireyi de kaldırır bunlar. Adım gibi eminim. Bakın buraya yazıyorum, bu videoyu unutmayın. Net duo geldiğinde bir tanesini kaldıracaklar. Büyük ihtimalle serverların yetersizliğinden dolayı. Umarım serverlarını birazcık daha geliştirirler. Daha zengin bir oyuna dönüştürürler. Siz de arkadaşlar Most Wanted mı daha iyiydi yoksa Bounty mi daha iyiydi? Yoksa ikisi bir arada nasıl olurdu? Hangisi daha güzel olurdu? Düşüncelerinizi yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Videomu da beğendiyseniz beğenerek kanalımın büyümesine yardımcı olabilir ve hemen hemen her gün üretmeye çalıştığım içerikleri de kaçırmamak için aşağıda abone ol tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Geldiğiniz, izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget.